Pers İmparatorluğu'nun büyük fetihleri, Med İmparatorluğu'nun yıkılışı, Perslerin yükselişi, Med İmparatorluğu'nun Kiros tarafından devrilmesiyle başladı. Kiros milattan önce beş yüz elli yılında Med Kralı Astyages'i mağlup ederek Pers egemenliğini sağlamlaştırdı ve Ahameniş İmparatorluğu'nun temellerini attı. Lidya'nın fethi Kiros, milattan önce beş yüz kırk altı yılında Anadolu'nun batısında bulunan Lidya Krallığı'na karşı sefere çıktı. Lidya Kralı Krezüs'ün ordusunu yenerek Lidya topraklarını imparatorluk sınırlarına kattı. Bu fetih, Batı Anadolu'daki zengin ticaret yollarını ve madenleri Perslere kazandırdı. Babil'in ele geçirilmesi, milattan önce beş yüz otuz dokuz yılında Kiros, dönemin en güçlü şehir devletlerinden biri olan Babil'i fethetti. Babil'in ele geçirilmesi, yalnızca askeri bir zafer değil, aynı zamanda diplomatik bir başarı olarak görüldü. Kiros, Babil halkına hoşgörülü davrandı ve Yahudilerin Kudüs'e dönmesine izin vererek kendisine sadık bir nüfus oluşturdu. Orta Asya seferleri Kiros doğuda Harezm, Sogdiana bugünkü Özbekistan ve çevresi ve Baktriya bölgelerine seferler düzenleyerek imparatorluğun sınırlarını Orta Asya'ya kadar genişletti. Bu bölgeler Pers İmparatorluğu'na zengin doğal kaynaklar ve stratejik ticaret yolları kazandırdı. Mısır'ın fethi, Kiros'un halefi Kambises, milattan önce beş yüz yirmi beş yılında Mısır'a karşı başarılı bir sefer düzenledi. Mısır firavunu Torurienopsamtik'i mağlup eden Kambises, Mısır'ı Ahameniş İmparatorluğu'na kattı. Mısır'ın fethi, İmparatorluğun güneybatıdaki egemenliğini güçlendirdi. İonya'nın ele geçirilmesi, Lidya'nın fethi sonrası, Batı Anadolu'daki Yunan şehir devletleri de Pers egemenliğine girdi. İonya kentleri, İmparatorluğun önemli ticaret ve kültür merkezleri haline geldi. Hint alt kıtasına yönelik fetihler, Darius döneminde, milattan önce beş yüz yirmi iki dört yüz seksen altı, Persler Indus Vadisi'ne kadar ilerledi ve bu bölgeyi imparatorluk sınırlarına kattı. Bu fetih, Doğu ile Batı arasındaki ticareti güçlendirdi. Avrupa seferleri ve Yunanistan'la çatışmalar Darius, Trakya ve Makedonya'yı imparatorluğun sınırlarına dahil etti. Ancak Yunan şehir devletleriyle yapılan savaşlar, Perslerin Avrupa'daki hakimiyetini sınırladı. Maraton Savaşı, milattan önce dört yüz doksan, bu çatışmaların önemli bir dönüm noktasıydı. Bu fetihler, Pers İmparatorluğu'nu dönemin en geniş ve güçlü devleti haline getirdi. İmparatorluk bir yandan askeri gücüyle genişlerken, diğer yandan hoşgörü ve iyi yönetim politikalarıyla halklar arasında istikrar sağladı. Askeri ve diplomatik ustalık, Kiros yalnızca bir savaşçı değil, aynı zamanda büyük bir diplomattı. Babil'i fethederken kullandığı strateji, orduların moralini yüksek tutarken halkın desteğini kazanmayı hedeflemişti. Bu, fethedilen halkların Pers yönetimine kolayca adapte olmasını sağladı. Kiros Silindiri, Babil'in fethinden sonra yazdırılan bu belge, tüm halklara hoşgörülü bir yönetim vadeden bir manifesto niteliğindedir.
Özellikle Yahudi halkına Kudüs'e dönme izni vererek Pers İmparatorluğu'nun adaletli yönetim anlayışını simgeler. Perslerin askeri gücü. Ölümsüzler Ordusu. Pers ordusunun elit birlikleri olan Ölümsüzler, on bin kişiden oluşuyordu. Bu askerler, hem sayılarının hiç azalmaması hem de disiplinleriyle korku salıyordu. Çeşitlilik, Pers ordusu fethedilen bölgelerden askerleri de bünyesine katarak çeşitli halklardan oluşuyordu. Bu durum, imparatorluğun çok uluslu yapısını yansıtıyordu. Mühendislik yeteneği, Persler askeri operasyonlarda mühendislik bilgilerini ustalıkla kullanıyordu. Örneğin, I. Darius döneminde Hellespont, Çanakkale Boğazı, üzerine köprü kurarak ordusunu Avrupa'ya taşımıştı. Fetihlerin kültürel ve ekonomik etkileri, ticaretin altın çağı, Pers İmparatorluğu, Çin'den Akdeniz'e kadar uzanan ticaret yollarını birleştirdi. Pers yolu, yalnızca mal taşımacılığı için değil, aynı zamanda fikirlerin ve kültürlerin yayılmasında da önemli bir rol oynadı. Sanat ve mimari, Persepolis Ahameniş mimarisinin en görkemli eserlerinden biridir. Şehir, yalnızca bir başkent değil, aynı zamanda Pers kültürünün gücünü ve zenginliğini gösteren bir semboldü. Dini hoşgörü. Persler fethettikleri topraklarda halkların dini inanışlarına saygı gösterdiler. Zerdüştçülük devletin resmi dini olsa da diğer inançlara hoşgörülü davranmaları, imparatorluğun uzun süreli istikrarında etkili oldu. Kiros'un stratejik zekası, İonya ayaklanması ve Yunan savaşları. İonya ayaklanması, Batı Anadolu'daki Yunan şehir devletleri Pers yönetimine karşı ayaklanmıştı. Bu, Pers-Yunan savaşlarının temelini oluşturdu. Maraton Savaşı, milattan önce dört yüz doksan. İ. Darius'un Atina'ya düzenlediği sefer, Maraton Ovası'nda son buldu. Persler bu savaşta yenilgiye uğradı, ancak bu yenilgi imparatorluğun gücünü kırmadı. Termopilai Muharebesi, milattan önce dört yüz seksen, Darius Serhas döneminde Persler, Yunanistan'a büyük bir sefer düzenledi. Sparta Kralı Leonidas'ın liderliğindeki küçük bir Yunan ordusu, Termopilai'ye geçidinde Pers ordusuna karşı kahramanca direndi. iki. Darius ve merkezi yönetim. Satraplık sistemi, Darius fethedilen bölgeleri yönetmek için satrap adı verilen valiler atadı. Bu valiler, Pers hükümetine bağlı olarak yerel halkı yönetti. Kraliyet yolu. Pers İmparatorluğu boyunca inşa edilen bu yol, iletişim ve ticaretin hızlanmasını sağladı. Kervanlar bu yolu kullanarak malları güvenli bir şekilde taşırdı. Vergi sistemi, Darius standart bir vergi sistemi kurarak imparatorluk hazinesini güçlendirdi.